Merhabalar arkadaşlar. altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'nda işverenin genel yükümlülükleri kapsamında çalışmaktan kaçınma hakkı ve iş kazası ve meslek hastalıklarının kayıt ve bildirimi konularından bahsedeceğiz. Madde on üç Çalışmaktan kaçınma hakkı. Ciddi ve yakın tehlike ile karşı karşıya kalan çalışanlar kurula, kurulun bulunmadığı iş yerlerinde ise işverene başvurarak durumun tespit edilmesini ve gerekli tedbirlerin alınmasına karar verilmesini talep edebilir. Kurul acilen toplanarak işveren ise derhal kararını verir ve durumu tutanakla tespit eder. Karar çalışana ve çalışan temsilcisine yazılı olarak bildirilir. Kurul veya işverenin çalışanın talebi yönünde karar vermesi halinde çalışan, gerekli tedbirler alınıncaya kadar çalışmaktan kaçınabilir. Çalışanların çalışmaktan kaçındığı dönemdeki ücreti ile kanunlardan ve iş sözleşmesinden doğan diğer hakları saklıdır. Çalışanlar ciddi ve yakın tehlikenin önlenemez olduğu durumlarda birinci fıkradaki usule uymak zorunda olmaksızın iş yerini veya tehlikeli bölgeyi terk ederek belirlenen güvenli yere gider. Çalışanların bu hareketlerinden dolayı hakları kısıtlanamaz. İş sözleşmesiyle çalışanlar talep etmelerine rağmen gerekli tedbirlerin alınmadığı durumlarda tabi oldukları kanun hükümlerine göre iş sözleşmelerini feshedebilir. Toplu sözleşme veya toplu iş sözleşmesi ile çalışan kamu personeli bu maddeye göre çalışmadığı dönemde fiilen çalışmış sayılır. Bu sayfada dikkat etmemiz gereken yerlerin altını işaretledim. Örneğin diyor ki, ciddi ve yakın tehlike ile karşı karşıya kalan çalışanlar e, sırasıyla çalışmaktan kaçınmak için nerelere başvurur? Kurula gider bir, kurulun bulunmadığı işyerlerinde işverene başvurur, durumun tespit edilmesi ve gerekli tedbirlerin alınmasına karar ver-, verilmesini talep edebilir çalışmaktan kaçınacak kişi. İkinci madde, kurul acilen toplanarak işveren derhal kararını verir ve durumu tutanakla tespit eder, çalışana veya çalışan temsilcisine yazılı olarak bildirir. Şöyle soru gelebilir. Ee, yine işte durumun tespiti nasıl yapılır? Durumu tutanakla tespit eder işveren. Karar çalışana ve çalışan temsilcisine de yazılı olarak bildirilir. Bir diğer konu, iş sözleşmesiyle çalışanlar talep etmelerine rağmen gerekli tedbirlerin alınmadığı durumlarda. Yani burada tehlikeli bir durum var. Yangın, patlama, e, sabotaj vesaire. Bununla ilgili çalışmaktan kaçınmak isteyen bir çalışanımız var. Tabi olduğu kanun hükümlerine göre iş sözleşmesini doğrudan feshedebiliyor. İş kazası ve meslek hastalıklarının kayıt ve bildirimi. İşveren bütün iş kazalarının ve meslek hastalıklarının kaydını tutar, gerekli incelemeleri yaparak bunlar ile ilgili raporları düzenler.
İş yerinde meydana gelen ancak yaralanma veya ölüme neden olmadığı halde iş yeri ya da iş ekipmanının zarara uğramasına yol açan veya çalışan iş yeri ya da iş ekipmanının zarara uğratma potansiyeli olan olayları inceleyerek bunlar ile ilgili raporları düzenler, yani Ramakkalı raporlarından bahseder. iki. İşveren aşağıdaki hallerde belirtilen sürede Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirimde bulunur. İş kazalarını kazadan sonraki üç iş günü içinde, bunu lütfen yanlış yapmayın böyle bir soruda, üç gün der, üç iş günü der, üç iş günü içerisinde. B. Sağlık hizmetleri sunucuları veya iş yeri hekimi tarafından kendilerine bildirilen meslek hastalıklarını öğrendiği tarihten itibaren üç iş günü içerisinde nereye bildiriyordu? Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirimde bulunur. İş yeri hekimi veya sağlık hizmeti sunucuları meslek hastalığı ön tanısı koydukları vakaları Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından yetkilendirilen sağlık hizmeti sunucularına sevk eder. Sağlık hizmeti sunucuları kendilerine intikal eden iş kazalarını yetkilendirilen sağlık hizmeti sunucuları ile meslek hastalığı tanısı koydukları vakaları en geç on gün içinde Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirir. Bu maddenin uygulanmasına ilişkin usul ve esaslar Sağlık Bakanlığı'nın uygun görüşü alınarak bakanlıkça belirlenir.